Ve izâ khâtabahumul câhilûne kâlu selâmadan maksat nedir diyor. Esselamu aleyküm. Bu Sure-i Furkan'da müminlerin evsafını sayan ayetler içinde bir ayettir. اَلَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ حَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Müminler yer üzerinde vekar ve ciddiyetle yürürler. Furkan Sure-i Celilesinin sonuna kadar sayıyor bu evsafı ve sonra da mükafatlarını bir fezleke halinde ifade buyuruyor Kur'an. Bunların birinci vasfı müminin vekar ve ciddiyeti, taşıdığı imanın verdiği onur ve gurur, kibir manasında değil, izzeti, Allah'a intisabın verdiği eziklikten uzak olma, aşağılık duygusundan uzak olma keyfiyeti, kalbin itminana kavuşmuş olmasından ötürü her türlü eziklikten müberra olma keyfiyeti. وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Cahillere uğradıkları zaman selam derler. Bir yönüyle bu, hakikati elde etmiş, kemale ermiş bir müminin vasfıdır. İçinde yaşadığı içtimaide çeşitli seviyede insanlar vardır. Bunlardan bazıları sımsıkı dini mübin İslam'a sarılır ve yaşarlar. Bir kısımları ise ihmal içindedirler. Yerinde mizahi şeyler anlatır, kahkaha atar ve eğlenirler. Yerinde dinin ya tecviz ettiği veya etmediği bu arada bir kısım şeylerini caizdir diye irtikap ederler. Yerinde sofralar teşkilü tertip eder, başında lehviyat çıkarırlar. Yerinde füzuli konuşmalar, hikaye anlatmalar ve haram olmasa dahi türküler söyler ve eğlenirler, zevk ederler. İman içinde rüsuh bulmuş, kök salmış bir mümin. Bu türlü uygunsuz meclislere, mahafile uğradığı zaman selam der geçerler onlara. Allah'tan emniyet, Allah'tan selamete erdirme dileği olabileceği gibi aynı zamanda. Böyle yapmalarına rağmen hakiki müminlerin kendilerini terk etmediği hususunda bir de fikir verir. Güzel bir intiba bırakmak isterler. Ben bu hususu tenvir için sadece bu yöne bakar bir misal arz edeyim size. Günümüze yakın bir zamanda bir büyük her gün muttasıl tırmandığı tepeye tırmanıyor. Bu tırmandığı tepeye tırmanırken orada bir yerde ağacın altında melanet irtikap eden insanlar var. Her gün orada belki bir şeyler de içiyorlar, işret ediyorlar ve bir cümbüş çıkarıyorlar. Bu da rastlıyor, belki birkaç defa rastlıyor. Rastladıklarında yanlarından geçerken selam diyor, tebessüm ediyor ve geçip gidiyor.
Bu büyük zatın iç alemlerine muttali olmasını görünce, bir de bunun arkasından onlara kızmadığını ve kınamadığını görünce, irşad adını onlara hiçbir şey söylememiş olmasına rağmen, arkadan kalkıyor, koşuyor, ayaklarına kapanıyor ve diyorlar ki Efendi Hazretleri, bizi lütfen bağışlayınız. Allah'a söz veriyoruz, biz daha bu melaneti irtikap etmeyeceğiz. Binaenaleyh irşat ve tebliğ adına bu türlü şeyleri gördüğümüz zaman çok defa bir olgunluk, geçici olarak mesela içimiz kan ağlasa dahi bir tebessüm, belki onların içlerinin fethedilmesine vesile olacaktır ki, irşat ve tebliğ de buna gelecek, temas edeceğim. İmam Gazali bu hususu pek çok misallerle dallandırır, budaklandırır, anlattırır. Bir yönü budur. Bir diğer yönü de şudur. İyi inanmış müminler böyle yarım yamalak yaya yürüyen kimselere uğradıkları zaman, onlarla münasebeti, alakaları sadece işte bir selam verme şeklinde olacak, ayrılıp gidecekler. O kadar alaka duyma onların müminliklerinin muktezası, emin insanlar olmalarının, inanmış insanlar olmasının muktezasıdır. Daha fazla münasebeti ileriye götürmemede imanlarına saygının ifadesidir. Çeşitli muharrematı irtikap ettikleri müddetle onlarla sıkı münasebet kuramayız. Fakat bir insana alaka vardır ki işte o da o kadar. Bir merhaba, bir selam çeker gidersin. Alakamız devam ediyor dersin. Bir diğer manası da selamun aleyküm demek Allah'ın emniyeti, yeni ifadeyle esenliği, dünya ve ahiret esenliği ve garantide bulunma keyfiyeti sizin üzerinize olsun. Dua demektir bu. Bu manada herkes herkes için böyle bir duada bulunabilir. Herkesin iyiliğini isteyen, hüsnü niyetle herkesin iyiliğini isteyen mümine yaraşır, yakışır şey de budur. Yanından geçtiği kimseye Allah seni de selamete erdirsin manasında Esselamu aleyküm demek gayet muvafıktır.